Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Alelina'cığım. Bugün ne yapıyorsun Alena?
Bugün Barbie'le helikoptere binecek.
Oo, hadi bakalım nereye gidiyorlar?
Anne.
Barbie'ler nereye gidiyorlar helikoptere binip?
Anne bak yağmur yağıyor.
Evet anneciğim. Barbie'ler nereye binecek anneciğim helikoptere binip?
Anne Barbie'ler nasıl sığacak?
Evet bilmiyorum nasıl sığacaklar. Alya'cığım sen sığdırabilirsin herhalde. Alya'cığım ne yapıyorsun? Kırılır oyuncağın. Hadi Barbie'leri bindir bakalım.
Anne.
Evet seni dinliyorum.
Bu zaman peki kim geldi?
Nasıl bir fikir? Söyle bakalım bana.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi Barbie'ye bindireceğiz.
Evet. Önce ben binmek istiyorum. Çünkü ben helikopteri kullanan kız olacağım.
Hayır ben binmek istiyorum.
Hayır, önce ben bineceğim.
Hayır ben.
Ay, sanırım kıyafetim uygun değil ama olsun, sorun değil. Ben buraya otururum.
Anne, anne. Anne.
Efendim kızım.
Ben de binebilir miyim?
Kızım sen gelme, çok kalabalık olacak şimdi, sen otur çünkü helikopter çok ağır olacak, düşebilir.
Tamam anne.
Ben de binmek istiyorum. Beni de bindirin. Alya, Skipper'ı bindirir misin?
Şeker koy.
Evet, hadi bindir bakalım.
Oo bebek, bebek kardeş.
Evet. Chelsea'ler hadi siz de binin bakalım. Kızlar herkes binsin.
Aa, ben.
Ne oldu? Neden bağırıyorsun Barbie? Hadi bakalım ben de bineceğim kızlar. Harikasınız.
Aa.
Ya biz nasıl sığacağız bu helikoptere? Kızlar benim oda evine bırakır mısınız? Ama Alya'cığım bu şekilde saçımı çekersen benim canım yanar. Daha kibar davranmalısın. Tamam mı?
Ay, benim de.
Böyle kaba davranırsan olmaz. Şöyle ayaklarımızla böyle oturabiliriz. Ya da şöyle mi bindirsek acaba? Böyle mi bindirsek? Ay ben o zaman helikopteri kullanamam. Ne yapıyorsun ya? Ay pardon Barbie, bu kadar bağırmana gerek yoktu ama. Sen de düzgün davran. Bak sığmıyorsun işte. Tamam sığdım sığdım.
Barbie'ler.
Hadi kızlar siz de gelin.
Barbie.
Chelsea, Skipper hadi bakalım.
Ay biz düştük. Ayağımı kanıyor.
Aa, Aa, hepiniz düşmüşsünüz. Neyse o zaman biz gidelim. Hadi bakalım helikopteri çalıştır Chelsea.
Ay. Ay.
Chelsea.
Hemen abi.
Chelsea'yi verir misin Chelsea helikopteri çalıştırsın?
Barbie.
Efendim?
Şey.
Efendim? Chelsea sen gel bakalım. Alya Lina gelmiyor galiba.
Ben geldim.
Chelsea hadi sen bakalım helikopteri çalıştır kızım.
Ben geldim.
Chelsea çok güzel helikopter kullanıyor.
Ben binmek istiyorum.
Sen de mi geleceksin? Evet, helikopterimiz kalkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ay.
Alya Lina helikopteri kaldır.
Ama Barbie helikopter çalışmıyor ki.
Aa, neden? Yakıtımız mı bitti?
Evet, yakıtınız bitti.
Ne yapacağız şimdi? Arabayla mı gitsek acaba?
Eve gidebilirsiniz.
Ya hayır. Ama pervane dönüyor arkadaşlar.
Ama dur. Tık tık tık. Uçmuyor şimdi.
Ya bozulmuş mu? Ne olmuş? Yakıtımız mı bitmiş? Ama pervanesi dönüyor.
Uçmuyor. Bak uçmuyor.
Ya inin kızlar, hadi hep birlikte arabayla gidelim.
Durun. Hayır. Hayır, ben benim arabam.
Ne oluyor Barbie? Sen neden böyle kaba davranıyorsun?
Bu benim arabam. Ben arabamı demiyorum.
Ya Barbie bir seni dinleme. Aa, inna, inna, inna. Ay, aa, Skipper ne yapıyorsun sen? Düşmüşsün. İnanmıyorum.
Baba.
Ya Skipper çok üzdün beni. Hadi gel sen de helikoptere bin. Çalışmıyor ama olsun, bu şekilde açarız.
Anne. Barbie olmuyor ki. Bak bozulmuş.
Ya ne yapacağız şimdi? Hadi o zaman arabayı getirir misin Alya Lina? Arabayla gidelim. Hem hepimiz sığarız arabaya.
Hayır, bu benim arabam.
Alya'cığım arabayı getirir misin?
Hayır, Elma Barbie çok sinirli. Ama bununla binmek istiyor.
Tamam, kendisi binsin o zaman.
Onunla...
Kendi kendine gitsin. Ben de helikopterle giderim. Kızlar işte geldik. Hadi biz inelim.
Hayır, hayır. Beni unuttunuz.
Aa, dur bekle, dönüp seni de alalım. Hadi gel bakalım Barbie, geldik.
Biz şimdi...
Ya Chelsea sen inseydin keşke, yer kaplıyorsun ya. Ya sen kendine bak, sen daha büyüksün, sen daha çok yer kaplıyorsun.
Ya.
Ya sen ne kadar cevap vermeye başladın böyle, sus bakayım.
Anne bir şey. <laughs>
Aa Alya'cığım şimdi emzik zamanı değil. Birazdan emzik zamanı. Hadi bizi arabaya bindirir misin? Bir kısmınız helikopterle gelsin, bir kısmınız da arabayla gelsin.
Hayır. Barbie. Barbie.
Efendim?
Anne sakın videoyu kapatma.
Tamam, kapatmıyorum. Ne oldu? Bir şey mi diyeceksin bize?
Dur. Uçamıyor.
Ya yakıtımız bitmiş olmalı.
Bakayım.
Ya dönmüyor. Bozulmuş mu acaba Alya Lina?
Bozulmuştu.
Ya çok üzüldüm.
Geri kızı. Geri kızı bir yardım eder misin?
Tabii ki ederim. Arkadaşlar ben size iyilik yapmak için buradayım.
Barbie bize yardım eder misin?
Evet, tabii ki ederim arkadaşlar.
Anne sakın videoyu kapatma.
Tamam. Buradayız, kapatmıyoruz Alya Lina. Barbie oyunu oynuyoruz.
Kedi kızı.
Tık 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 tık.
Dur, dur, dur.
Ya siz binmeyin, sığmıyoruz işte. Tık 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 tık.
Dur, dur, dur.
Ya siz binmeyin, sığmıyoruz işte, anlamıyor musunuz?
Ama dur, dur Barbie.
Aa, of işte kaza yaptık ya sizin yüzünüzden. Alya Lina neden böyle yaptın? Bak kaza yaptık senin yüzünden.
Benim yüzümden değil bu.
Kim yaptı peki? Kim yaptı? Kazayı kim yaptı?
Sen? Barbie sen mi yaptın?
Yo, ben hiçbir şey yapmadım. Ben burada bekliyorum. Hem biraz içim geçmiş. Ben uyumuştum. Ay bir sallanıyor, bir sallanıyor.
Uçamıyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.